Gün boyu uyudum dedi. Bir kere bile arayıp sormamıştın dedi. E hasta ve rahatsız bir insanı neden rahatsız edeyim dedi.
Bir başkadır bizim Besni sevdamız dedik her yerde. Besni'de güzel olan ne varsa, Besni'de iyi olan ne varsa her zaman yanında olmaya söz verdik. Bugün de Yenikent'te ismi gibi, inci gibi bir yerden sizlere merhaba dedik. Benim Yetimler Bölüğü'nden tertiplerim, sevgili sınıf arkadaşım, Çavuş'un oğlu Nihat'ın iki tane aslan gibi oğlunun hayat mücadelesine bir anlamda sizlerle buluşturmak için buraya geldim. Engin ve Ali Gökhan kardeşler, biraz sonra katmer masasında da beraber olacağımız Nazife Hanım'ın da güç birliğiyle Besni'de çok güzel bir işe imza attılar. Yenikent'te 80. Yıl Parkı'nın hemen yanında köşede Hacı Mustafa Kara Camisi ile karşı karşıya hepinizin görmesini istediğim bu güzel yeri sizlerle buluşturmak istedim. Gecelerim sabah olmuyor burada. Havasını öksedim bizim Besni'nin. Yüzüm gülse bile gönlüm hep darda. Tavasını öksedim bizim Besni'nin. Evet, birbirinden güzel, birbirinden renkli yaş pastalar artık Besni'de de doğum günlerin vazgeçilmez konukları. Aynısını 2 gün önce ben de kendi eşimin doğum gününde paylaştım. Çok da güzeldi. Ali Ustam'ın ellerine sağlık diyorum.
Allah razı olsun.
Bahar çoktan gelmiştir bizim dağlara. Ekmek parası uçun düştük yollara. Buradan selam olsun bütün dostlara. Suyunu öksedim bizim Besni'nin. Evet, İnci Pastanesi'nin en güzel yerine geldik. Biz şeker hastası değilken biz katmere giderdik. Biz şeker hastası olduk, katmer Besni'ye geldi. Evet, Besni'den Nazife ablamızın maharetli ellerinden Gaziantep'in en ünlü, dünyaca ünlü katmeri artık Besni'de diyoruz. Ben lezzetine, kalitesine, her şeyine kefilim.
Ablamın ellerine sağlık. Biraz sonra da inşallah sizlerin yerine şeker hastası olsam da afiyetle yemeği düşünüyorum. Yıldızlara sorarım her gece seni. Bendeki bu hasret sanmayın yeni. Vasiyetim sana getirsinler beni. Toprağını öksedim bizim Besni'nin.
Bir dakika.
Hüzünlü gözler bazen ufka dalınca, ağlarım bir başıma yalnız kalınca. Karnımız da doymazdı belki tadınca, aşlarını öksedim bizim Besni'nin. Derelerde, tepelerde çiçek toplardık. Komşu bahçelerinde güller koklardık. Ayakkabımızı bayramlara saklardık. Dağlarını öksedim bizim Besni'nin. Kolay mı? Nasıl sileceksin bu anıları? Zor olsa da çekeceksin bu sancıları. Hasan Emre dindirse de bazen acıları, bağlarını öksedim bizim Besni'nin. Bağlarını öksedim bizim Besni'nin.